Of, oynayacak bir yer buldu. Şurda bi iki döneyim ya.
Yeter gayet bugünlük. Bu bana iki üç gün gider. <laughs> Oh. Rahatladım ya. Vay gözünü seveyim. Arkadaşlar bana bir ya Facebook'ta oyun yollamayın. Ya bu adam oyun oynamıyor. Gönderin böyle oyun havası. Oynamazsam şerefsizim. Ama bana Facebook oyunu oynamayın, göndermeyin. Bıktım vallahi ya. Sileceğim, silemiyorum. Ben kimseyi silemem arkadaş. Yapmayın, yollamayın. Benim vaktim yok onda. Ben mesajlara cevap veremiyorum. Nasıl bir de oyun oynayayım? Daha ömrümde oynamadım. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Bana oyun yollamayın. Oldu mu? İyi hadi bakalım. Ben de inanmış gibi yapayım. <laughs> Gerçek diyorum, oyun yollamayın. Oyun havası oynarım ama Facebook oyunu oynamam. Hiçbir oyun oynamam. Bana o şeylerden lütfen gelmeyin. Ee, onu da söyledik artık. Bakalım tutarsa. <laughs> İtin duası tutsaydı gökten kemir, ke, kemik yağarmış derler. Ne bileyim. <laughs> Bizimki de öyle. Benim ne bedduam tutar ne duam.